Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı ittifaklarda her gün yeni bir anlaşma imzalanırken, şimdi de Yunanistan ve İsrail'in anlaştığı ortaya çıktı.
Doğu Akdeniz'deki meşru haklarımızı kullanmamızı engellemeye yönelik akıl ve hukuk dışı girişimlerde Avrupa'nın bize bakışı konusundaki tereddütlerimizi artırıyor.
Savunma sanayi alanında büyük bir anlaşma yapan iki ülkenin bu anlaşması, İsrail'in Yunan Hava Kuvvetleri için eğitim merkezi üssü kurup işletmesine dair 1,65 milyar dolar değerinde 22 yıllık bir sözleşmeyi kapsıyor. Onlar anlaşırsa anlaşsın, Türkiye ne Fransa'yı, ne Amerika'yı, ne de Yunanistan'ı dinlemeyecektir ve hepsini suyun dibine gömecektir. Erdoğan'dan intikam almaya çalışanların son göreceği şey, suyun dibinden yukarı doğru yükselen baloncuklar olacaktır.
Doğu Akdeniz'de biz şu ne diyor, bu ne diyor değil. Biz ne diyoruz? Biz buna bakıyoruz.
İsrail ile Yunanistan savunma yetkilileri, Mora Yarımadası'nın güneyinde uluslararası bir uçuş eğitim merkezi kurulması için anlaşma imzaladı. Anlaşma kapsamında Kalamata şehrindeki askeri havaalanı 22 yıllığına İsrail'e kiralanacak ve İsrailli savunma şirketi Elbit Systems burada Yunan Hava Kuvvetleri için bir eğitim merkezi kuracak. İsrail Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında 1,65 milyar dolar değerindeki bu sözleşmenin İsrail ile Yunanistan arasında bugüne kadarki en büyük savunma tedarik anlaşması olduğuna dikkat çekildi. Elbit Systems'ın işleteceği eğitim merkezi, İsrail'in kendi hava akademisini model alacak. Elbit'in İtalyan şirketi Leonardo'nun ürettiği M346 eğitim uçaklarından 10 tane konuşlandıracağı uçuş eğitim merkezinde Yunan Hava Kuvvetleri'nin tüm eğitim filosu yani onlarca M346 ve T-6 uçağı bulunacak. Yunanistan'ın T-6 uçaklarının güncellenerek kullanılması için kitler tedarik edecek Elbit, ayrıca eğitim, simülatörler ve lojistik destek sağlayacak. İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz, bu programın İsrail'le Yunanistan'ın kabiliyetlerini artıracağı, ekonomilerini güçlendireceği ve böylece ülkelerimiz arasındaki ortaklığın savunma, ekonomik ve siyasi düzeylerde derinleşeceğinden eminim dedi. Anlaşma açıklaması Cuma günü Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında ilk kez bölgesel forum düzenlemesinin ardından geldi.
Güney Kıbrıs'ın Baf kentinde söz konusu dört ülkenin Dışişleri Bakanlarının ilk kez bir araya gelmesini ise eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın arabuluculuğunda imzalanan İbrahim Anlaşmaları sayesinde İsrail-Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerinin normalleşmesi sağladı. Bu arada bu şer ittifakı yine Türkiye aleyhinde kararlar alma peşinde. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanları Rum kesiminde bir araya geldi. Rum basınında yer alan habere göre Baf'ta Rum Dışişleri Bakanı Nikos Hristodulidis'in ev sahipliğinde yapılan görüşmeye Yunan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, İsrail Dışişleri Bakanı Gabi Eşkenazi ve telekonferans yöntemiyle Birleşik Arap Emirlikleri Dışişlerinden sorumlu Devlet Bakanı Enver Gargaş katıldı. Hristodulidis, Baf'ta başlayan Kıbrıs, Yunanistan, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilk ortak toplantının Akdeniz için yeni bir dönem anlamına geldiğini söyledi. Bu toplantının sembolik öneme sahip olduğunu belirten Hristodulidis, toplantının tüm tarafların açık bir diyalog ve anlayışı teşvik etmeye devam taahhüdünü gösterdiğini dile getirdi. Hristodulidis, mevkidaşlarına Kıbrıs sorunuyla ilgili son gelişmeler hakkında bilgi verdi. Görüşmede Libya, Suriye, Yemen ve Afganistan'daki durumla enerji, sivil savunma, genetik ve moleküler tıpla ilgili eğitim konuları da ele alındı. Doğu Akdeniz'de bulunan hidrokarbon rezervleri üstündeki paylaşım mücadelelerinin ve işbirliklerin iyice belirginleşmeye başladığı söylenebilir. Özellikle doğal gaz üstünde bölgesel mutabakatların değerlendirildiği toplantı, bahsi geçen ülkeler arasındaki ikili ve çoklu ilişkilerin geliştirilmesi amacını taşıyor. Toplantının en belirgin başlığı ise Doğu Akdeniz bölgesinde kaynak sahibi olan ülkeler arasında uluslararası bir örgüt oluşturulması kararı. Bu sayede bölgede bulunan enerji kaynaklarından etkin ve verimli bir şekilde istifade edilmek isteniyor. Uluslararası bir örgütün kurulması kararı genel olarak olumlu karşılanırken, Akdeniz'de bulunan ve bölgedeki potansiyel kaynaklar üstünde hak sahibi olan diğer ülkelerin dışarıda bırakılmak istenmesi eleştirileri de beraberinde getiriyor. Türkiye bulunduğu jeostratejik konumu itibarıyla dünyanın en önemli enerji arz ve talep merkezleri arasında yer alıyor. Bu coğrafi avantaj, Türkiye'yi doğudan batıya uzanan enerji transfer hatlarının değişmez aktörlerinden biri haline getiriyor. Öte yandan küresel enerji oyunu içinde sadece coğrafi konum değil, siyasi ve ekonomik durumda epey önem teşkil ediyor. Nitekim Doğu Akdeniz özelinde süregelen tartışmaların odak noktasında yer alan enerji kaynaklarının küresel piyasalara transferi meselesi, Türkiye ile bazı diğer bölge ülkelerini karşı karşıya getiriyor.
Bölgeden çıkarılan kaynakların boru hatları vasıtasıyla Avrupa kıtasına taşınmasıyla ilgili iki muhtemel rota gündeme geliyor. Bunlardan ilki doğalgazın önce Türkiye'ye, ardından Avrupa'ya iletilmesi. İkincisi ise EastMed doğalgaz boru hattı projesiyle İsrail, Güney Kıbrıs, Yunanistan ve İtalya üstünden küresel piyasalara transfer edilmesi. Esasında Türkiye'nin saf dışı bırakılmak istenmesi durumu da burada ortaya çıkıyor. Diğer faktörler bir kenara bırakıldığında bu iki projeden en az maliyetli ve en makul olanı kaynakların Türkiye üstünden taşınması. Öyle ki düşük seyreden küresel petrol ve doğal gaz fiyatları Doğu Akdeniz'de keşfedilen kaynakların transfer edilmesi üstünde zorlayıcı bir etkiye sahip. Diğer bir ifadeyle burada ana kısıtlayıcı faktör olarak fiyatlar ön plana çıkıyor. Ancak başta İsrail ve Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı tutumları, Doğu Akdeniz'deki problemin ekonomik olmaktan çok siyasi bir zemine oturmasına neden oluyor. Tüm bu senaryo ve eylemler göstermektedir ki, Doğu Akdeniz coğrafyasında keşfedilen hidrokarbon rezervlerinin önemli bir kısmına sahip olan ülkeler, Türkiye'nin yer almadığı denklemler üstünden politikalarını sürdürüyor. Öte yandan Türkiye hem kendi münhasır ekonomik bölgesi içinde kalan alanlarda petrol ve doğalgaz arama çalışmalarını sürdürüyor, hem de Doğu Akdeniz'den çıkartılacak olan doğalgazın dış tedarikçilere transferi noktasında kritik pozisyonunu koruyabilmek adına yoğun mesai harcıyor. Şu çok açıktır ki, Türkiye'nin yaptığı çalışmalarla doğal gaz çıkarması sonucunda bölgedeki rezerv sahibi ülkeler arasına girmesi, mevcut transfer potansiyelinin yanı sıra bölgenin en güçlü aktörleri arasında yer almasını sağlayacaktır. Türkiye, bölgede yaşanan tüm çekişmelere rağmen kazan kazan prensibiyle hareket ederek tüm paydaşların avantajlı bir şekilde işbirliği yapabilmesi adına faaliyetlerini sürdürüyor. Bir yandan artan enerji ihtiyacını kesintisiz bir şekilde temin ederek bu alandaki arz güvenliğini artırmak isteyen Türkiye, diğer yandan Doğu Akdeniz'de bulunan kaynakların en uygun maliyetle uluslararası piyasaya ulaştırılması konusunda avantajlar sunuyor. Bundan dolayı Doğu Akdeniz'de bulunan kaynaklarla ilgili ortak bir karar alma aşamasında Türkiye'nin de katılımı son derece önemli. Türkiye, enerji alanında nihai hedeflerinden biri olan enerji ticaretinde merkez ülke olma konusunda avantajını devam ettirmek istiyor. Nitekim Türkiye'nin son dönemde gerçekleştirdiği TANAP ve Türk Akım projelerinde gösterdiği ekonomik ve siyasi başarı bir referans noktası olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de yaşanan çekişme, çatışma ve kriz ortamlarının bir an evvel sona erdirilmesi, bölgenin istikrarlı bir yapıya kavuşturulabilmesi adına Türkiye'nin aktif rol üstlenmesine ihtiyaç vardır.
Bölgedeki ülkeler Doğu Akdeniz gazının transferi konusunda Türkiye'nin en ideal güzergah olduğunun farkında. Bununla beraber giderek artan enerji ihtiyacı, Türkiye'yi bölgede bulunan kaynaklar açısından uygun bir pazar konumuna getiriyor. Kısacası, Türkiye'nin içinde bulunduğu projelerle tüm kesimler açısından kazançlı bir durum ortaya çıkabilecektir. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük tatbikatlarından biri olan Mavi Vatan Taktik Tatbikatı, Doğu Akdeniz'de tedbir hareketinin bir parçası olarak planlanmış, başta Deniz Kuvvetleri olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harbe hazırlık konusundaki kabiliyetlerini ortaya koymak amacıyla icraya hazırlanmıştır. Fakat bu tatbikatın diğer pek çok tatbikattan daha farklı, alışılmadık bir tarafı var. Daha önceki tatbikatlar bir deniz havzasında icra edilirken, Mavi Vatan Tatbikatı Karadeniz, Ege ve Akdeniz'de aynı anda icra ediliyor. Her tatbikatın belirlenmiş amaçları vardır. Bu tatbikatın en önemli amaçlarından biri de Türk Deniz Kuvvetleri'nin üç denizin üçünde de aynı anda harekat yapabilecek kabiliyetinin olduğunu göstermektedir. Pek çok Avrupa ülkesinin yüksek teknolojiye dair nitelikli personelden yoksunluk sebebiyle limanlarda çürümeye terk ettiği donanmaları dikkate alınırsa, Türk Deniz Kuvvetleri'nin dinamik gücü daha iyi anlaşılır. Nitelikli personel gücünün en önemli tedbirlerinden biri olduğu düşünülürse, tedbirlerin terk edilmediği görülebilir.